Fatih Bey, Ekinciler Demir ve Çelik Sanayi olarak Metal Expo fuarına katılım sağladınız. Öncelikle sizlerden Ekinciler Demir Çelik Sanayi tanıtmanızı isteyeceğim. Faaliyetleriniz nelerdir?
Ekinciler Çelik Anonim Şirketi bu sene 60. yılını kutlayan Türkiye'nin önemli demir çelik fabrikalarından bir tanesi. Özellikle uzmanlık alanı inşaat çubuğu, inşaat çubuğu konusunda üretim yapan İskenderun bölgesinde bulunan ilk özel demir çelik tesislerinden birisi. Bu sene Expo'ya ilk defa katılıyoruz. İlk günü oldukça yoğun geçti. Verimli geçeceğini tahmin ediyoruz.
Düzenlenen fuardan Ekinciler olarak beklentileriniz nelerdir? Açılmayı istediğiniz herhangi bir pazar var mı?
Ekinciler özünde gerek yurt içinde gerek de yurt dışında oldukça tanınan bir firma. Tabii ki gerek yurt içinde gerek yurt dışında hedefimiz pazarımızı daha da genişletmek. Bugüne kadar Türkiye'de birçok inşaat çubuğu konusunda ihracat olarak ilkleri yaptığımız bir firmayız. İşte gerek Amerika'ya gerek Brezilya'ya, ülke dışında birçok özel projelere de bugüne kadar inşaat çeliği sattık. Tabii genel olarak pazarımızı tüm dünyada genişletmeyi hedefliyoruz. Aynı şekilde Türkiye'de de daha geniş yelpazede inşaat çubuklarımızı pazarlamak hedefimiz.
Fuara Hatay'dan katılım sağladınız. Arkamızda da görmüş olduğumuz gibi Eksismik deprem çeliği ile katılım sağladınız. Sizlerden tanıtmanızı rica edeceğim. Deprem çeliği nedir?
Ülkemiz bildiğiniz gibi bir deprem bölgesi. Hakikaten deprem konusu çok önemli. Burada da depreme dayanıklılık gündeme geldiğinde bu binalarda kullanılan çeliğin kalitesi çok önemli. Biz dediğim gibi sadece inşaat çubuğu üreten bir firma olarak bu konuda iddialıyız. Türkiye'deki ve hatta dünyadaki en kaliteli inşaat çeliğini ürettiğimizi iddia ediyoruz. Bunu da ismini Eksismik Plus diye adlandırdığımız patentli bir ürünümüzle piyasaya sunuyoruz. Burada hem mukavemet açısından hem de inşaat maliyetleri açısından iddialı bir ürün Eksismik Plus. Dolayısıyla gerek deprem sonrası deprem bölgesinde daha düşük maliyetlerde binalar üretmek açısından, aynı zamanda da çok dayanıklı binalar üretmek açısından kullanılacak gerçekten kaliteli ve uygun bir inşaat çeliğidir Eksismik Plus.
Son olarak eklemek istedikleriniz nelerdir?
Fuara dediğim gibi ilk defa katılıyoruz. Bu fuarın başarılı geçmesini arzu ediyorum. Aynı şekilde ülkemizin tabii bundan sonraki dönemlerde ben de depremi yaşayan bir kişi olarak, çünkü deprem bölgesinde fabrikamız, ben de deprem bölgesinde yaşıyordum. Ülkemize bir daha benzer acıların yaşanmamasını arzu ediyorum.